Sistain çok önemli. Bir amino asit. Neden çok önemli bu sistain? Glutatyon oluşumunda ana madde. Bu sistainin adı FSM sistain FSM. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü değil ha. <laughs> Sistain. Kısaltılmış. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Sistain anlatıyorum uzun süredir onayını aldığımız için satışa sunduk. Sistain nereye koymuş Hacı abi bu vatandaş? FSM'ye mi koymuş? FSM sistain. FSM sistane koymuş. Evet. FSM. Niye FSM? Bunun birleşiminde fukus, esmer yosun, tiroidi çalıştırır. Fukoksantin denen etken madde içerir. Dünyanın en etkili, en doğal antibiyotiği. Her türlü bakteri, virüs, mantar, paraziti yok eder. Esmer yosun. Japonlar bunun sushi, <laughs> balıkla sararlar, yerler. Bir de çorbasını yapar diye, mitsu diye. Japonlar esmer yosun hem çorbasını yaparlar hem balıkta yerler vesaire vesaire. Değişik kültür. Fukus içerir. Bizim üretmiş olduğumuz bu kapsülde fukus. Spirulina 1 gramı 5 kilo zepse ve meyve bedel. 1 gramı 5 kilo zepse ve meyve bedel. Moringa. Moringa vitamin, mineral, enzim deposu. En çok omega 3 nerede var? Balık yağında diyeceksin. Hayır. Moringa'da var. Balık yağından <laughs> 10 kat fazla omega 3 içerir. En çok protein ne de var? Yoğurtta var. Hayır. Moringa'da var. 10 kat fazla protein içerir. En çok beta karotin yani A vitamini havuçta var. Ondan 10 kat fazla beta karotin içerir, A vitamini içerir. Ispanağın içermiş olduğu demirden 25 kat fazla demir içerir. Bademden 10 kat fazla demir içerir. Yani bademde en çok bademde demir. Efendim, E vitamini, B vitamini 19 çeşit amino asit içerir. Moringa enerji verir, halsizlik, dermansızlık, yorgun. Moringa ekstraktı içerir. Ne demekmiş? F, fukus, S, spirulina, M, moringa. Ama devamı var. Bitmedi. Klorella vücuttaki her türlü toksik maddeyi absorbe eder.
Kortisep bu sisteinin çalışmasında rol oynar. Tekrar tekrar glutatyon üretiminde glutatyon işini yaptı, bitti. Oradaki sisteini tekrar değiştirip dönüşmesinde kortisep ve glutatyon önemli rol oynar. Bu klinik araştırması. Deve dikeni karaciğer yağlanması, karaciğer zehirlenmesine karşı. Kişniş özellikle civa zehirlenmesine, vücuttaki her türlü zehirlenmeye karşı kullanılır kişniş. Elaskorbik asit. Buradaki C vitamini normal C vitamini değil, kalsiyum elaskorbik asit içerir. Zerdeçal ekstraktı, çinko sitrat, efendim metil sulfonul metan, klorofil içerir. Biraz önce bahsetmiş olduğum şu klorofil tozu. Bunun tozunu içerir. Klorofil içerir. Kitre, borik asit vesaire vesaire. Artı sodyum selenit kansere karşı etkili, bağışıklık sistemi güçlendirir. Sahil çamı ekstraktı. Her türlü <clears throat> bunu zaten bir doğal kan sulandırıcı, her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı. Şimdi gördüğünüz gibi burada glutatyon olması için ne lazım? Glutamat, glizin, sistein. Glutatyon olması için. Glutatyon nedir? Bütün serbest radikallerin şahı padişahı. Vücudumuz glutatyon üretebilmek için glutamat, glizin, sistein gerekir. Glizin ve glutamatı insan bünyesi kendi üretir ihtiyacı kadar. Onda sorun yok. Sisteini besinlerden alması gerekir. Besinlerden nasıl alacak? Bugün günümüzde tarımda kullanılan kimyasallar, ağır metaller vesaire vesaire ne oldu? Çöplüğe döndü. 50 yıl önce bir elmadan 400 miligram C vitamini varken şimdi 4 miligram. Muzda E vitamini yok. Birçok tahılda, sebzede, meyvede vitamin yok, mineral yok, enzim yok. Çünkü tarımda kullanılan kimyasallar bitkinin kökündeki mikoriza denen faydalı mantarı yok etti. Azot bakterilerini yoktu, fosfor bakterilerini yok etti. Tarımda kullanılan herbisitler, pestisitler, kimyasal ilaçlar toprağı öldürdü. Toprak ölü değil, canlı. 1 gram toprakta 2,5 milyar faydalı bakteri var. 1 gram.
1 santim kalınlığında toprağın oluşması için 100 milyon yıl gerekiyor. 1 santim kalınlığında canlı toprağın oluşması için bir 100 milyon yıl. Amerikalılar pulluk üretirler, Türkiye'ye diğer ülkesi pulluk. Ölü toprağı alıyor, canlı toprağı alta atıyor. Toprağı öldürüyorsun. Pulluk, tarımda pulluk kullanılması kadar tehlikeli bir şey yok. O da ayrı bir konu. Ha, neyse. Şimdi <clears throat> burada Sistain FSM Fatih Sultan Mehmet Han Köprüsü. <laughs> Glutatyon üretiminde rol oynar. Bir, karaciğer zehirlenmesini önler, karaciğeri temizler, karaciğer hasarını. Birçok insan parasetamol kullanıyor. Parasetamol, asetoaminofen. Asetoaminofen zehir. Fare zehrinden daha tehlikeli. Birçok insan parasetamol zehirlenmesi, tedavi olması ölüyor. Burada asetil L-sistein bütün hastanelerde, sağlık ocaklarında karaciğer zehirlenmesinde bulunması gereken hemen serum verilir kana. Karaciğer bu parasetamol zehirlenmesinden vatandaşın ölmesini önler. Parasetamol birçok insanın ölümüne sebep oluyor. Ben Almanya'dayken benim kaldığım yere yakın bir şehirde bir çocuk bademcik ameliyatı olmuş 12 yaşında. Doktora demiş ki ağlarsa fitil ver. Beni rol diyen bir fitil içerisinde parasetamol var. Annesi de çocuk birkaç tane fazla vermiş. Yani normalden 2 gün sonra öldü. Çocuk karaciğeri kustu, karaciğeri çürütmüş. Mahkeme verdiler. Mahkemesi 26 bin mark, o zaman mark varken para cezasına çarptılar, o kadar. Çocuğu gitti. Evet. Türkiye'de leblebi gibi ağrı kesici kullanıyorlar. Haydi. Bir leblebi ver bana, al sana. Bir bonbon gibi. Ver bir bonbon, al bir bonbon. Tövbe estağfurullah. Zehir, fare zehri iç daha iyi. Fare zehrinden daha tehlikeli. Fare zehri içtiğinde zehirlendiğini fark edersin. Hastaneye gidersin, mideni yıkatırsın. Bu sezdirmeden zehirliyor. Ses çaktırmadan yavaş yavaş. Ha, bu FSM Sadece parasetamolü değil, tarımda kullanılan herpesitler, pestisitler, her türlü kimyasalı vücuttan temizliyor. Sadece parasetamolü değil. Serbest radikalleri yok ediyor. Klinik araştırması var. Homosistein. Homosistein tüketmiş olduğumuz gıdalardaki protein amino asitlere dönüşüyor. Yani bazı proteinler var. 300 bin molekülden oluşur. Yani 10 milyon defa büyütsek, 10 milyon defa, bazı proteinler futbol topu kadar, bu kadar 300 bin molekül. Bağırsaklardan emilerek kana karışması mümkün değil. Karaciğerin salgılamış olduğu safra, pankreasın salgılamış enzimler ve ince bağırsaktaki enzimler sayesinde bu 300 bin molekülden oluşan protein ne oluyor? Amino asitlere dönüşüyorlar. Yani toplu iğnenin ucu kadar, 10 milyon defa büyütsen toplu iğnenin ucu kadar küçük küçük parçacıklara, bilyacıklara dönüşüyor. Bağırsaklar o zaman absorbe eder hale geliyor. Yoksa bağırsaklar absorbe eder. Mesela protein hücre yapımında hücreler ölüyor, yeni hücreler üretiliyor. Mesela birçok fonksiyonu var. Enzim, protein, DNA her yerde kullanılıyor. Evet. Ve tarımda kullanılan kimyasal ilaçların zehirlenmesinden koruyor. Asetil L-sistein. Homosisteinin tüketmiş olduğumuz kadar proteine dönüşürken, amino aside dönüşürken <clears throat> artık bir madde ortaya çıkıyor. Homosistein damarlarda plak oluşturuyor, kalbe zarar veriyor, beyne zarar veriyor, beyin kanaması, kalp krizi olma riski var. Sistain oranı yükselirse hemen B6, B9, B12 vitaminleri bunu değiştiriyor, dönüştürüyor metiyonine. Faydalı amino aside. Metiyonin. Metiyonin neye dönüşür? Sistain glutatyona dönüşüyor. Antioksidana. Fakat kişide, vücudunda, kanında yeterince B6, B9, B12 vitamini yoksa, vitamin çökmüşse, bağırsaktan vitaminlerin gelmiyorsa, homosisteini amino aside dönüştüremiyorsa bu toksik bir madde. Dönüştüremezse ne olur? İşte damarlarda plak oluşur, sertleşme oluşur. Beyin damarlarında, kalp damarlarında, kalp krizinden, beyin kanamasından yallah öbür aleme. İşte burada homosisteini bu sistain neye dönüştürüyor? Metiyonine dönüştürüyor. Onunla ilgili bir resim daha olacaktı.
Evet. Burada dönüşümü, değişimi anlatıyor. Sistain, homosistain'i sistain niyoniye, onun sistaini de sistaini, sistaini de glutatyona, proteine vesaire vesaire dönüştürüyoruz. Sürekli vücudumuzda değişim, dönüşüm, toksik maddeleri, aminoasitleri glutatyona dönüştürüyor veya proteine dönüştürüyor veya enzime dönüştürüyor. Yani. Evet. Şimdi kimyasal zehirlere karşı, kimyasal zehirlenme mesela hardal gazı zehirlenmesi oluyor. Bu savaşlarda, 2. Dünya Savaşı'nda kullanıldı. Hardal gazı bu zehiri absorbe ediyor. FSM, Fatih Sultan Mehmet Han Köprüsü değil ha. Fukus, esmer yosun, spirulina, moringa. Tabii ki devamı var. Kişniş, deve dikeni, chlorella, vesaire vesaire. Yani birçok etken maddeleri biraz önce saydım. Akciğeri bazı kot pantolonu yıkayanlarda silikat oluşuyor. Akciğer böyle iflas eder noktasına geliyor. Tedavi edilmez. Bu toksik maddeleri vücuttan atıyor. Bir mantar türü var. Amarantin içeriyor. 10 miligram insan öldürür, karaciğeri iflas ettiriyor. Bu mantarın üretmiş olduğu amarantini absorbe ediyor. Ölümcül mantar. Efendim, koah hastalığına iyi gelir. Akciğeri temizliyor, koahı önlüyor. Akciğer hasarını önlüyor, enfeksiyonları önlüyor. Gripe karşı bağışıklık sistemini güçlendiriyor. T hücresi, B hücresi, makrofajı harekete geçiriyor. Madde bağımlılığına karşı bazıları kokain bağımlısı, kenevir, esrar bağımlısı, nikotin bağımlısı, kumar bağımlısı. Bütün bağımlılıklara karşı beyinde değişim dönüşüm sağlıyor. Bağımlılıklara karşı direnç artırıyor. Bağımlılıkları vücuttan, bağımlılıkları ortadan kaldırıyor. Bunlarla ilgili klinik araştırması var. Gökçek söyledi diye değil. Bakıyorsunuz PubMed'e, orada hepsi yazıyor. Her türlü bağımlılığa karşı çok enteresan, yine bu ürün mükemmel bir şey. Her türlü kumar bağımlılığına karşı <laughs> esrar, nikotin, kokain, bipolar hasta, beyindeki hasarı önlüyor. Bipolar hastalar için obsesif kompulsif bozuklukları, rahatsızlıkları olan hastalara iyi geliyor. Bunların hepsi klinik araştırması ha. Gökçek söyledi değil. Asetil L-sistein. Efendim.
Cildi güzelleştiriyor, uyku apnesini önlüyor. Kemoterapi tedavisinde kemoterapinin yan etkilerini giderir. Otizmi önlüyor, otizme karşı. Vesaire vesaire. Yani burada talasemi önlüyor. Talasemi şimdi kanda şekli bozuluyor. Orak şeklini alıyor. Akdeniz anemisi denir. Akdeniz anemisi riskini ortadan kaldırıyor. Şekere karşı kullanılır. Şizofren hastalarına, Parkinson hastaları, Alzheimer hastalarına tedavi edilmiştir. Bu nedenle FSM artık çok duyacaksınız. Her sette vücudu her türlü toksik maddeden absorbe ettiği glutatyonu artırdığı için buna belediyenin fen işleri diyebiliriz. Fen işleri nasıl ki çöp topluyor, bütün sokakları, caddeleri. Bu da vücudumuzdaki her türlü toksik maddeyi, pislik birikintilerini, serbest radikalleri hepsini temizliyor. Yani dünyada eşi benzeri olmayan bir ürün ürettik. Efendim biz SFC grafen de ürettik. Fakat o ani zehirlenmede direkt kullanılması gerekir. Ve onun görevi farklı, bunun görevi farklı. Madde bağımlılığı, zehirlenmeler, bağışıklığın HIV virüsü vesaire vesaire çok çok farklı özellikleri var. Sistain. Evet. Daha çok duyacağız. Sistain bütün ürünlerimizin artık setlerin orkestra şefi. Orkestra.